Merhaba arkadaşlar. Ben size LR'dan biraz bahsetmek istiyorum. LR 32 yıllık bir Alman şirketi. İçeceklerinden bahsetmek istiyorum. Bugünü öyle bir bahsedeyim dedim size. Gıda takviyesi deniliyor aynı zamanda. Ben tabii ki kullandığım şeyleri daha iyi anlatırım. Kendi vücudumda da hissettiğim, kullandığım şeyleri. O yüzden bugün biraz içeceklerinden bahsedeyim dedim. Hem size göstereyim dedim. Şöyle LR'ın Sivera içeceği var. Boş, bakın bunlar gördüğünüz gibi. Ben bunları tükettim. Bunların içeriklerinden de birazcık bahsedeceğim size. Şöyle şeftalili aloe vera jelli içeceği var. Ve bunların hepsi mükemmel ürünler. Gerçekten kaliteli ve gıda takviyesi olarak kullanıyoruz bunları. Şöyle ballı bir içeceği var. Bu da gördüğünüz gibi. Ben içtim. Şöyle ben size bahsedeyim. Önce şeftali içeceğinden. Aloe vera jeli. Şeftali içeceğini her öğünden önce 3+3 kapak şeklinde tüketiyoruz. Öğünlerden önce kullanıyoruz. Eğer bununla beraber ProBalance diye bir alkali içeren bir kapsülümüz var. Onu da göstereyim. Onu da içtim, bayağı şöyle çok az miktar kaldı. Eğer bununla beraber kullandığımızda kilo kontrolü de sağlıyor aynı zamanda. Hücreleri yeniliyor. Metabolizmayı hızlandırıyor. Ve o yüzden de yani kilo verdirici özelliği ve çok sağlıklı. Ballı içeceği var. Düzenli olarak 3-4 ay kullanıldığında bağışıklık sistemini düzenliyor. Bağırsaklarda oluşan iltihaplanmaları iyileştiriyor. Yalnız bunu şeker hastaları için çok fazla önermiyoruz. Yine aynı zamanda aloe vera jelin var içinde. Gerçekten doğal bir içecek bu. Ama hepsinden önemlisi Sivera. Sadece içerisinde aloe vera jeli ve ısırgan otu. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yine bunu öğlen, sabah öğlen olmak üzere günde 3 kapak içiyoruz. Bunu isterseniz meyve suyunla da karıştırabilirsiniz. Ama ben bunu daha çok normal suya koyup içiyorum. Çünkü şeker falan öyle kullanmadığım için suda çözünürlüğü sağlıyor ve içiyorum. Mükemmel bir ürün. Dolaşım bozuklukları, kansızlık, ödem, damar sertliği, sedef, egzama hastalığı için, hemoroid, alerjik rahatsızlıklarda, saç ve tırnak bakımlarına kadar içinden tedavi edici bir özelliği var. Destek amaçlı mükemmel bir ürün. Ben bunu herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Denemenizi istiyorum. Mutlaka deneyin. Ben kola kullanmıyorum. Kola içmiyorum. Öyle çok fazla meyve, asitli şeyler zaten hiç kullanmıyorum. Benim içeceklerim aloe vera içecekleri. Mükemmel yani. Bunun 3 kapak içiyoruz. 3 çarpı 3 içiyoruz ama hani bunun daha fazlasını içtiğiniz zaman da size bir rahatsızlık vermiyor. Çok fazla içerseniz sadece biraz daha dışarı fazla çıkartabiliyor sizi, yani hepsi o. Onun yanı sıra Master Drink diye bir içeceğimiz var. Bakın bu. Bu da vazgeçilmezim. Bu bitti tabii ki. Şu an ikincisini kullanıyorum. Bunda var. Nasıl içeceğimizi de göstereceğim size ben. Burada bir kez 8 kapak kullanıyorsunuz. Yine ben bunu suya karıştırıp içiyorum. Demir eksikliği, vitamin eksikliği, kalp damar rahatsızlıkları, damar sertleşmesi, en önemlisi de hafızayı güçlendirmek, unutkanlıkla alakalı. Benim annem rahmetli Alzheimer hastasıydı. O yüzden açıkçası hayli bir tedirginliklerim var. Bu da gerçekten iyi bir ürün. Tavsiye ediyorum. Yalnız bunu 3-4 ay gibi kullanılması gerekiyor. Bunu da ben şöyle göstereyim size. Şu şekil. Karıştırıyorsunuz. Bunu açtıktan sonra dolapta saklıyorsunuz arkadaşlar. Karıştırıyorsunuz. Bunu 8 kapak koyuyorsunuz kendi kapağına. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 kapak. 8 kapak koyuyorsunuz. Mükemmel bir ürün. Bu da güzel. Ben seviyorum. Onun üzerine ben dediğim gibi su ilave ediyorum. Suyla karıştırıp içiyorum. Tabii ben şimdi sizin karşınızda kaşık almayı unutmuşum. Birazcık karıştırıyorsunuz, bırakıyorsunuz ve afiyetle içiyorsunuz. Bu böyle içeceklerle alakalı çok fazla anlatacak çok şey var aslında ama benim ilk videom bu da böyle olsun. Tekrar LR'ın yeni ürünlerinde görüşmek üzere. Güzel kalın, sağlıklı kalın. LR'la mutlaka tanışın. Hoşçakalın arkadaşlar.